Ali Serter'le bugünün gündemi. bir Ekim'deki kare gerçek Türkiye fotoğrafıdır dedi. Tablonun parçası olmayan C H P'yi eleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışında Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın çok sayıda muhalefet partisinin liderleriyle bir araya geldiği görüntüler siyasetin gündeminde olmaya devam ediyor. Başkan Erdoğan çok konuşulan o fotoğrafı Azerbaycan dönüşü uçakta değerlendirdi.
Meclis açılış resepsiyonu davetine katılanların oradaki yer alışı bizim için çok çok önemliydi. DEM grubuyla da orada bir araya geldik, sohbetlerimiz oldu. Bu sohbetlerin dışında da geleceğe yönelik neler yapılabilir, bunları konuşma, görüşme fırsatımız oldu. Bundan sonrası da inşallah hayrolur diye düşünüyorum. Resepsiyonda çekilen fotoğraf karesine gelirsek, o kare gerçek Türkiye fotoğrafıdır. Birileri Türkiye'yi kamplara bölünmüş, paramparça gibi göstermeye çalışıyor. Ancak hakikat oradaki birlik ve beraberlik tablosudur. O tablonun parçası olamayanlar oturup kendilerini hesaba çekmelidir.
Başkan Erdoğan'a A B D'de Trump'la yaptığı görüşme sonrası F otuz beş düğümü çözülecek mi, CAATSA yaptırımları kalkacak mı soruları da soruldu.
Sayın Trump'la yaptığımız görüşmede bu yönde müsbet mesajlar aldık. F otuz beş konusunu açık ve net bir şekilde gündeme getirdik. Somut adımların atılması için gerekli teknik görüşmeler de her düzeyde yapılıyor. Umarız neticede hem F otuz beş konusu çözülür hem de CAATSA yaptırımlarının kaldırılması sağlanır. Bunu da başarmamız gerekiyor. Ziyaretimiz Türkiye-A B D ilişkilerinde yeni bir dönemi başlatmış, aramızdaki diyalog ve dostluğu daha da güçlendirmiştir.
Halk Bankası'nın durumuyla ilgili olaraksa problem çözüldü mesajı verdi.
Sayın Trump gerek Amerika'daki temaslarımızda gerekse son telefon görüşmemizde Halk Bankası'nın problemi bizim için bitmiştir dedi. Tabii bu önemli bir siyasi irade beyanıdır. Bizim için de kıymetlidir. Diğer yandan tamamlanması gereken bazı süreçlerin olduğunu da biliyoruz. Temennimiz bu süreçlerin bir an önce olumlu şekilde neticelenmesidir.
Son dönemde terör örgütleri ve çetelerin çocukları ve genellikle on sekiz yaşın altındaki çocukları kullanmaları da gündemindeydi.
on sekiz yaş altı kişilerin işlediği cinayetler yüreğimizi yaktı, yakıyor. Çocuklarımızı terör örgütlerinin, suç çetelerinin elinden kurtarmakta kararlıyız. Devlet olarak bu konuda topyekün bir mücadele içindeyiz. on birinci yargı paketiyle cezalarda caydırıcılığı artırıyoruz. Ama sadece ceza yetmez. Aileyi güçlendirmeden, eğitimi desteklemeden, sosyal dayanışmayı büyütmeden kalıcı çözüm olmaz.
Ekonomiyle ilgili de karamsarlığa yer yok çıkışı yaptı.
Dönemsel etkilerden dolayı Eylül ayında enflasyon beklentilerin üzerinde geldi, doğru. Ama kimse bu durumu Türkiye ekonomisine yönelik bir karamsarlık tablosuna dönüştürmesin. Çünkü biz günü kurtaran değil, geleceği inşa eden bir program yürütüyoruz. Programımızı kararlılıkla ve başarıyla uygulamaya da devam ediyoruz.
Annesinin vefat yıl dönümüyle ilgili soruya ise annesiz yaşam çekilir gibi değil, Rabbim cennetiyle, cemaliyle, annelerimizle beraber bizlere haşru cem eylesin ifadeleriyle cevap verdi.
Kimse provokasyona gelmemeli dedi. Suriye'de yanlış heves peşinde olanları uyardı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Başkan Erdoğan'a Halep'te yaşanan çatışmalar ve İsrail'in S D G'yi kışkırtmaları soruldu.
Yönünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacaktır. Türk, Kürt ve Arap ittifakı bölgede ebedi barışın ve huzurun anahtarıdır. Kimse provokasyonlara gelmemeli, yanlış heveslere kapılmamalı. Halep'teki gerginlikte Suriye yönetimi hassasiyetini korumuş ve Suriye Demokratik Güçlerinden on Mart mutabakatına uygun davranmasının beklendiğini de ilan etmiştir. Suriye'nin toprak bütünlüğü bizim için olmazsa olmazdır. Bunun aleyhinde tutumları kabul etmemiz mümkün değildir. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ve yönetimi de bizimle aynı görüşte. Türkiye olarak Suriye halkının yanında olmaya devam edeceğiz.
Başkan Erdoğan Gazze'de ateşkes için yürütülen müzakerelere de değindi. Hamas'ın ikna edilmesi konusunda A B D Başkanı Trump'ın ricası olduğunu söyledi.
Hamas'la bu süreçte hep temas halinde olduk. Şu anda yine temas halindeyiz. En makul yolun ne olduğunu, Filistin'in geleceğe emin adımlarla yürüyebilmesi için ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. İşte şu anda arkadaşlarımız Şarm El Şeyh'teler. Hem Amerika ziyaretimizde hem de en son telefon görüşmemizde Filistin'de çözümün nasıl gerçekleşebileceğini Sayın Trump'a izah ettik. Onun da bizden özellikle Hamas'la görüşme, Hamas'ın ikna edilmesi ricası oldu. Bu konuda muhataplarımızla süratle irtibata geçtik. Hamas verdiği cevapla barışa ve müzakerelere hazır olduğunu bize ifade etti. Yani ters bir söylem içerisine girmedi. Bu bana göre çok çok değerli bir adımdır. Hamas İsrail'den önde gidiyor.
Gazze'de bir uluslararası istikrar gücü oluşturulması durumunda Türk askerinin orada olup olmayacağı sorusuna da cevap verdi Başkan Erdoğan.
Güvenliğin hangi yolla sağlanacağı konusu, istikrar gücünün nasıl kurulup işletileceği konusu ayrıntılı olarak değerlendirilebilir. Bunun için ben doğrusu Şarm El Şeyh'teki müzakereleri çok çok önemsiyorum. Bizim Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız da orada olacak. Oradan çıkacak netice büyük önem arz ediyor. Her türlü çabaya destek veririz derken tüm ihtimalleri göz önünde bulundurarak bu açıklamayı yaptım. Umarız İsrail verdiği sözleri tutar ve bu barışı sabote edecek adımlar atmaz. Biz kalıcı ateşkes ve barış için umutlu olduğumuz kadar aynı zamanda da ihtiyatlıyız.
İsrail'in Sumud filosuna baskınıyla uluslararası hukuku bir kez daha çiğnediğini belirtti Başkan Erdoğan. Filonun hareketlerini an be an takip ettiğini söyledi.
Bu filo İsrail'in Gazze'ye uyguladığı hukuksuz ablukanın görünür olmasını sağlamıştır. Bu bakımdan önem arz ediyor. Sadece insani yardım taşıyan gemilerini Gazze karasularına kadar ulaştırmış ve ablukayı kırmışlardır. Başarının bana göre en önemli yanı bu. Türkiye olarak Sumud filosu harekete geçtiği ilk andan itibaren insansız hava araçlarımız ve gemilerimizle süreci yakından takip ettik. Türkiye'ye ulaşan aktivistlerin yaşadıklarını hem doktor raporları hem de hukuki metinlerle kayıt altına aldık. Hem diplomasi hem hukuk cephesinde mücadelemizi sürdürüyoruz. Bundan bir milim geri adım atmayacağız.
Gazze'de acı dolu, kan ve gözyaşı dolu iki yılı geride bıraktıklarını söyledi Başkan Erdoğan. Büyük bir drama, soykırıma şahit olduklarını ifade etti.
Gazze diyebilirim ki adeta kıyametin dünyada görünen bir ön yüzü oldu. Gazze'de büyük bir drama, soykırıma şahit olduk. İsrail'in uluslararası hukuku ayaklar altına alan saldırıları tarihe kara bir leke olarak geçmiştir. İsrail'in yaptıkları meşru müdafaa değil, planlı bir soykırımdır ve terördür. İsrail'in gözler önünde pervasızca gerçekleştirdiği katliamları ve onları görmezden gelenler insanlık tarihinin utanç kayıtlarına geçmiştir. Bunların affedilir yanı yok. İsrail bebekleri öldürürken hastaneleri, ambulansları, pazar yerlerini, mülteci çadırlarını, Birleşmiş Milletler misyonlarını, okulları, ibadethaneleri hedef alırken amalı fakatlı cümleler kuranlar gelecek nesillere bu tutumlarını izah edemeyeceklerdir. Dışişleri Bakanlığı, Özgürlük Filosu'na yapılan İsrail müdahalesini Netanyahu hükümeti tarafından yapılmış bir korsanlık eylemi olarak değerlendirdi. Alıkonulan Türk vatandaşlarının Türkiye'ye getirilmesiyle alakalı tüm girişimlerin başladığı belirtildi. İsrail güçlerince alıkonulan vatandaşlarımızın bir an önce serbest bırakılması ve ülkemize getirilmesi için gerekli tüm girişimler başlatılmıştır. Diğer aktivistlerin durumu da ilgili ülkelerle eşgüdüm içinde takip edilmektedir denildi. Dışişleri Bakanlığı, İsrail'in bu saldırılarının barış çabalarına zarar verdiğinin altını çizdi. Aralarında Türk vatandaşlarının ve milletvekillerinin de bulunduğu sivil aktivistlere yönelik bu saldırı, uluslararası hukuku ağır biçimde ihlal etmiştir. İsrail, insani değerleri savunan ve barışçıl yöntemleri kullanan her türlü çabayı şiddet kullanarak hedef almak suretiyle bölgedeki gerilimi tırmandırmakta ve kalıcı barış çabalarına zarar vermektedir ifadeleri kullanıldı. Bakanlık, Türkiye'nin Filistin davasını desteklemeyi ve Gazze'deki soykırımın sona erdirilmesi için mücadele etmeyi sürdüreceğini net bir şekilde bir kez daha ifade etti. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda yer alan partilerin grup başkan vekilleri Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u ziyaret etti. Görüşmede DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, komisyonun İmralı'ya gitmesi konusundaki talebini iletti. Terörsüz Türkiye süreci kapsamında kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu on dördüncü kez toplandı. Toplantıdan önce beş partinin grup başkan vekili Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüştü. Gündemde komisyon çalışmalarının raporlaştırılması vardı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gerekirse komisyondan bir heyet İmralı'ya gidebilir açıklamasının ardından olası İmralı ziyareti de gündeme geldi. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, İmralı ile görüşülmesi gerektiğini dile getirdi, talebini yineledi. Görüşmenin ardından komisyon toplantısına geçildi.
Emekli Asker Dernekleri ve sivil toplum kuruluşları görüş belirtti. Emekli Uzman Jandarmalar Derneği Başkanı Şeref Çayırtepe, terörsüz Türkiye sürecini sonuna kadar desteklediklerini belirtti. Ezeli kardeşliğin perçinlenmesinin zamanı gelmiştir dedi. Şehit yakınları ve gazileri incitecek bir adımın atılmaması gerektiğini belirten Çayırtepe, bu mesele Türk'ün de Kürd'ün de her kesimden yurttaşın ortak geleceğini ilgilendiren beka meselesidir. İnanıyoruz ki yıllardır akan kan son bulacaktır şeklinde konuştu. Emekli Subaylar Derneği Başkanı Erdoğan Karakuş ise Y P G'nin de mutlaka silah bırakması gerektiğini söyledi.
A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın terör örgütü Y P G ziyaretinde çekilen ve arkada Hatay'ı Suriye toprağı olarak gösteren fotoğraf tepkileri beraberinde getirdi. Tom Barrack fotoğrafa gelen tepkiler üzerine bir açıklama yaptı ve söz konusu haritayı görmediğini söyledi.
Ziyaretin Türkiye'nin ulusal çıkarlarını veya toprak bütünlüğünü baltalayan faaliyetler içerdiği yönündeki her türlü iddia tamamen asılsızdır. Daha önce hiç bulunmadığım bir toplantı odasında hiç görmediğim bir haritanın bulunmasının Türkiye'nin çıkarlarını baltaladığı yönündeki her türlü suçlamaysa tamamen saçmadır.
Barrack, Haseke ziyaretinin Türkiye ve A B D'nin çıkarlarına hizmet ettiğini savundu.
Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye Hükümeti arasında on Mart mutabakatının uygulanmasını kolaylaştırmak ve ilerlemeyi izlemek amacıyla Haseki'yi bir elçi olarak ziyaret ettim. Bu mutabakatın önemi yalnızca Suriye'nin istikrarı ve güvenliği için değil, aynı zamanda hem Türkiye'nin hem de A B D'nin stratejik çıkarları için de kritik öneme sahiptir. Haseke'deki çalışmalarım bölgesel istikrarı, terörle mücadele koordinasyonunu ve insani erişimi teşvik etme ruhuyla yürütülmüştür. Bunların tümü doğrudan Türkiye'nin güvenlik ve ekonomik çıkarlarına hizmet etmektedir. İsrail'in Gazze'ye yönelik yedi Ekim'de başlattığı soykırımın yıl dönümünde Azerbaycan'da bayrakların yarıya indirildiği iddiasına İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden yalanlama geldi. İddiaların Filistin halkına yönelik soykırımı gölgelemeyi hedefleyen bilinçli ve sistematik bir algı operasyonunun parçası olduğu vurgulandı. Azerbaycan'ı Filistin karşıtı gibi göstermeye çalışan bu tür iddialar kamuoyunu yanıltmayı, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini olumsuz etkilemeyi, kardeş ülke Azerbaycan'ın itibarını zedelemeyi, Türk İslam dünyası içindeki dayanışma algısını kırmayı ve Filistin halkına yönelik devam eden soykırımı gölgelemeyi hedefleyen bilinçli ve sistematik bir algı operasyonunun parçasıdır denildi. Açıklamada kamuoyunu yanlış yönlendirmeyi amaçlayan bu tür asılsız içeriklere itibar edilmemesi ve resmi kaynaklardan yapılan bilgilendirmelerin dikkate alınması istendi.
TOKİ'nin indirim kampanyası on iki günde yedi bin dokuz yüz on kişiyi tapusuna kavuşturdu. Kampanyadan on iki günlük mesai sürecinde sekiz bin iki yüz elli bir kişi yararlandı. Bu kapsamda TOKİ'nin yirmi iki Eylül'de başlattığı yüzde yirmi beş kampanyasıyla borcunu tamamen kapatan yedi bin dokuz yüz on kişi tapularını almaya hak kazandı. Borcunu ödeyip tapusuna hemen sahip olmak isteyenlerin kampanya başvuruları on yedi Ekim Cuma günü mesai bitiminde sona erecek. Bu tarihten sonra gerçekleştirilecek borç kapatmalarda indirimden yararlanılamayacak. Kampanyaya katılmak isteyenlerin TOKİ'ye ödenmemiş aidat veya emlak vergi borcunun bulunmaması gerekiyor. Kampanya satışları iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı sonuna kadar yapıldı. Geri ödeme taksitleri en geç bu tarihte başlayan konut ve işyerleri faydalanabiliyor. Taksit sayısı on iki ay ve daha az kalan alıcılarsa indirimden yararlanamıyor. Kampanyadan faydalanmak isteyen konut ve işyeri sahipleri gayrimenkul satış sözleşmesini imzaladıkları aracı bankalar üzerinden konut kredisi kullanabiliyor. Borcunun tamamını kapatamayan üç yüz kırk bir konut ve işyeri alıcısı yaptıkları peşin ödemelerle yüzde yirmi beş indirim kampanyasından faydalandı. yüzde yirmi beş indirim kampanyasından borcun tamamını kapatamayacak vatandaşlar, borç bakiyesinin yüzde yirmi beşinden az olmamak şartıyla yapacakları peşin ödemelerde yüzde yirmi beş indirim kampanyasından kısmi olarak faydalanabilecek. Yargıtay, Narin Güran cinayeti davasını temyiz için inceleyecek. Diyarbakır'da korkunç bir cinayete kurban giden sekiz yaşındaki Narin Güran olayına ilişkin ana dava istinaf sürecinin ardından yargıya taşındı. Davada yargılanan anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran, iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Narin'in cesedini sakladığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası almıştı. Cezalar istinaf mahkemesinde onanmıştı. dört kişinin cezasının onanması istenen dosya ile ilgili ön inceleme safhası tamamlandı. Dosya nihai temyiz incelemesi için Yargıtay'da ele alınacak. Ankara'da üç iş yerinde on yedi ton bozuk et ele geçirildi. Ankara İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından Akyurt'un Yeşiltepe mahallesinde faaliyet gösteren üç köfte üretim tesisine eş zamanlı baskın yapıldı. İşletmelerde bozulmuş veya son kullanma tarihi geçmiş et ve tavuk ürünlerinin köfte yapımında kullanıldığı tespit edildi. Yapılan aramalarda yaklaşık piyasa değeri on beş milyon beş yüz bin lira olan on yedi ton bozuk et ve tavuk ürünüyle bir mekanik ayrıştırılmış et üretme makinesi ele geçirildi. Ankara İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince söz konusu ürünler imha edildi. Olayla ilgili üç şüpheli hakkında adli tahkikat başlatıldı.
Türkiye'nin dört bir yanı demir ağlarla örülmeye devam ediliyor. Ankara-İzmir yüksek hızlı tren hattının en uzun tüneli olan Köroğlu Tüneli'nde kazı çalışmaları tamamlandı. beş bin yüz kırk iki metreyle hattın en uzun tüneli olan Köroğlu Tüneli'nde kazı çalışmalarının tamamlanmasıyla çok önemli bir eşik daha aşılmış oldu. Hat tamamıyla hizmete girdiğinde Ankara, Afyonkarahisar, Uşak, Manisa ve İzmir illerinde yaşayan yaklaşık on bir buçuk milyon insan doğrudan hızlı tren konforuna kavuşacak. Bu sayede Ankara-İzmir arası demiryoluyla on dört saat, karayoluyla ise yedi saat olan seyahat süresi üç buçuk saate düşecek. Ankara-İzmir yüksek hızlı tren hattı beş yüz beş kilometre uzunluğunda olacak. Ankara-Afyonkarahisar arası seyahat süresi bir saat kırk dakikaya, Ankara-Uşak arası seyahat süresi iki saat on dakikaya düşecek. Hat tamamlandığında yılda yaklaşık on üç virgül üç milyon yolcu ve doksan milyon ton yük taşınacak. Öte yandan Polatlı-Afyonkarahisar kesiminde yer alan ana tünelin sonunda dört bin dokuz yüz altmış yedi metre uzunluğunda dört buçuk metre çapında bir kaçış tüneli de bulunuyor. Kaçış tüneli her beş yüz metrede bir ana tünele bağlanan toplam dokuz adet bağlantı tüneliyle on adet manevra cebiyle destekleniyor. Dolandırıcı avukat cezaevinden çıktı, üç ay sonra aynı suçla yeniden cezaevine döndü. İstanbul'da nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından tutuklanan avukat S K, tahliye olduktan sonra yeniden benzer bir dolandırıcılığa imza attı. Cezaevindeyken tanıştığı mahkum Ferhat S'ye tahliye sözü veren avukat dışarı çıktıktan sonra mahkumun ailesine ulaştı. Tahliye işlemlerini hızlandırma bahanesiyle aileden toplam bir milyon üç yüz bin lira aldı. S K aldığı paraları adliyeye yatırdığı izlenimini vermek için sahte dekontlar ve evraklar düzenledi. Ancak kısa süre sonra altı yüz bin lira daha isteyen avukatın oyunu ortaya çıktı. Şikayet üzerine harekete geçen İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı özel bir ekip görevlendirdi. Savcılık koordinesinde yürütülen operasyonla S K adliyede para aldığı sırada suçüstü yakalandı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen avukat çıkarıldığı mahkemece yeniden tutuklanarak cezaevine gönderildi. İzin belgeleri üzerinden rüşvet aldılar. Eş zamanlı baskınla yakalandılar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Milli Savunma Bakanlığı'ndan talep edilen izin belgelerinde menfaat temin edildiğini tespit etti. Başsavcılık otuz iki şüpheli hakkında rüşvet almak, vermek, rüşvete aracılık etmek suçlarından gözaltı kararı verdi. Şüphelilerin yirmi yedisi yakalandı. Şüphelilerden ikisinin ihraç kurum personeli, ikisinin ise emekli kurum personeli olduğu öğrenildi. Şüphelilerin Cumhuriyet Başsavcılığına sevklerine yönelik işlemleri Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından devam ediyor.
A B D ordusu Suriye'de El-Kaide'ye operasyon düzenledi. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM operasyonun detaylarını paylaştı. Terör örgütü El-Kaide'nin üst düzey bir mensubunun etkisiz hale getirildiğini açıkladı. CENTCOM, iki Ekim'de Suriye'ye yapılan bir saldırıda El-Kaide adına saldırılar planlayan üst düzey bir terörist olan Muhammed Abdülvahhab El-Ahmed'in öldürüldüğünü bildirdi. Açıklamada El-Ahmed'in El-Kaide'ye bağlı olan Ensarül İslam'ın bir üyesi olduğu ifade edildi. Operasyon sonrası CENTCOM komutanı Brad Cooper'dan açıklama geldi. Orta Doğu'daki A B D güçleri teröristlerin saldırı planlama ve gerçekleştirme kabiliyetlerini engellemek için hazırlıklı olmaya devam ediyor. Savaşçılarımızı, müttefiklerimizi ve ortaklarımızı bölge ve ötesinde savunmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Gazze'de devam eden soykırımı görmezden gelen İngiltere, İsrail'e rekor seviyede satış yaptı. İngiltere merkezli Channel dört, Kanal dört televizyonun İngiltere ve İsrail kaynaklı verilerle hazırladığı habere göre Londra yönetimi iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında İsrail'e bir milyon sterlin yani yaklaşık elli altı milyon lira değerinde silah sattı. Son üç yılda her yılın yaklaşık iki katından fazla olan bu satış, İngiltere'nin İsrail'e silah satışlarında iki bin yirmi beş yılı itibarıyla rekor kırdığını ortaya koydu. İngiltere'nin İsrail'e hangi askeri ekipmanı sattığı verilerde belirtilmedi. Ancak birçok ürün bomba, el bombası, torpido, füze ve mühimmat kategorisi altında yer aldı. Yapılan haberle ilgili İngiliz hükümetinden açıklama geldi. Açıklamada biz İsrail ordusuna Gazze ve Batı Şeria'daki operasyonlarda kullanılmak üzere bomba ve mühimmat satmıyoruz. Verilerde yer alan ürünler sivil kullanım içindir ya da İsrail tarafından hiç kullanılmadan tekrar satın alınan ürünlerdir ifadeleri kullanıldı. Soykırımcı İsrail'de konuyla ilgili açıklama yaptı. İsrail vergi kanunları gereği daha fazla bilgi verilemeyeceği belirtilirken haberde yer alan ürünlerin mühimmat veya silah olmayabileceği ifade edildi.
Rusya için savaşan Kübalıların sayısı yirmi beş bine yaklaşıyor. İddianın sahibi Amerikan Forbes dergisi. Dergi, Ukrayna istihbaratına dayandırdığı haberinde kısa süre içinde cephe hattında savaşan Kübalıların sayısının Kuzey Korelileri geçeceğini de öngördü. Son dönemde Küba-Rusya ilişkileri çerçevesinde çok sayıda Küba vatandaşının Rusya'ya gittiği biliniyordu. Forbes'a göre Rusya savaşmaları için Kübalılara aylık iki bin dolar ya da biraz daha üstünde ödeme yapıyor. Ancak ülkelerinden ayrılan bazı Kübalılarsa cepheye gittiklerini bilmeden Rusya'ya gidiyor. İddialar karşısında Küba ise sessiz. Kübalıların cephe hattına paralı asker olarak gitmelerinin sebebi olaraksa Küba'da uzun yıllardır devam eden ekonomik kriz gösteriliyor. Rusya'nın savaştaki en önemli müttefiki Kuzey Kore. Ukrayna'nın Kursk işgali sonrasında Kuzey Kore'den gönderilen on bin asker cephe hattında savaşmıştı. Çatışmalarda en az iki bin Kuzey Kore askeri de hayatını kaybetmişti. Geçtiğimiz günlerde de Rusya lideri Putin savaştaki desteğinden dolayı Kuzey Kore liderine teşekkür etmişti.
Almanya polise vur emri verecek. Kimliği belirsiz insansız hava araçları düşürülecek. Son dönemde özellikle Avrupa'nın kuzeyinin nereden gönderildiği tespit edilemeyen dronlarla başı dertte. Drone tehdidinin önüne geçmek isteyen Almanya kritik bir karar aldı. Polise hava sahasını ihlal eden insansız hava araçlarını vurma yetkisi verildi. Bu da lazer ve sinyal karıştırma yöntemlerini kapsayarak ülke genelinde savunma sistemi sağlayacak. Geçtiğimiz hafta Münih'te izinsiz dronlar yüzünden onlarca uçuş iptal edilirken on binden fazla yolcu mahsur kalmıştı. Diğer yandan Almanya savunma paketi kapsamında yeni savaş uçakları da alacak. üç milyar yedi yüz elli milyon euro değerindeki yirmi Eurofighter jeti iki bin otuz bir iki bin otuz dört yılları arasında Alman Hava Kuvvetleri'ne teslim edilecek.
Ali Serter'le bugünün gündemi.